Merhaba, Sen Ne Dersin kanalında yaptığımız röportajların Röportaj Arkası serisiyle karşınızdayım yine ve her zamanki gibi birbirinden ilginç, birbirinden enteresan, birbirinden çarpıcı vatandaşlar, çarpıcı yurdum insanıyla sizi baş başa bırakacağım ama ondan önce ben onları yorumlayacağım. Yorumlayacağım ve siz de kendi görüşünüzü belirteceksiniz, kendi görüşünüzü yazabileceksiniz yorumların altına. Hazır mısınız? Lafı çok fazla uzatmıyorum. Şimdi sıkı durun ve yine çok ilginç, yine enteresan vatandaşlar geliyor. Mikrofon uzattık. İşte ilk vatandaşımız.
Ondaki faiz kaldırıldı. Ne diyorsun bu gelişmeye abi?
Allah Allah razı olsun Bay Kemal'den. Ne diyeceğiz? Bay Kemal önce oldu. Bay Reis kaldırdı. O kadar. Tamam.
Öyle mi?
Öyle.
Nasıl görüyorsunuz? Memnun musunuz abi gidişattan peki?
Ne memnun olacağım ya.
Emekli misiniz?
Ben emekliyim. Geçen seneki maaşımın alım gücü daha yüksekti. Şimdiki maaşımın alım gücü daha düşük. Neysinden memnun olacağım?
AK Partiliyim. Yani bu Türkiye
Şimdi şunu vurgulamak istiyorum. Vatandaşa sorduğumuz soru geçen haftanın tartışılan konularından biriydi. Bu KYK borçlarının sıfırlanmasında kim etkili oldu? Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan mı? Kemal Kılıçdaroğlu mu? Ümit Özdağ mı? Bu böyle bir tartışmaydı. Biz de vatandaşa bunu sorduk. Az önceki vatandaşımız Allah razı olsun dedi Kemal Kılıçdaroğlu'ndan. Hatta sosyal medyada da bununla ilgili birçok birçok paylaşım yapıldı Kemal Kılıçdaroğlu'na yönelik. Teşekkür eden mesajlar paylaşıldı Twitter'da özellikle ve bunu gören AK Partililer hemen Recep Tayyip Erdoğan'a teşekkür mesajlarını yağdırmaya başladılar. Tabii Zafer Partililer de geri kalmadı. Onlar da Ümit Özdağ'a teşekkürlerini ilettiler. Biz de vatandaşa sorduk. İşte şu gördüğünüz vatandaş kendi girdi röportaja. Belediyede çalışıyormuş. Kürt asıllı bir vatandaşımızmış ve neler anlattı neler, neler neler maydanozlu köfteler.
Türkiye Cumhuriyeti'ni yönetecek bir adam varsa o da Recep Tayyip Erdoğan'dır. Onun dışındakiler biliyorsun.
Anlamadım abi. İlk defa mı aday oluyor Cumhurbaşkanı?
Hayır, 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 hayır. Yani götürecek adam bu, ülkeyi yönetecek adam bu. Diğerlerini çok gördük. Koalisyon hükümetleri çok gördük.
Kimi gördünüz abi?
Koalisyon hükümetler 3 ay 4 ay dayanabildi. Birbirlerine girdiler ama şu an çok güzel yönetiliyor.
Şu an nasıl yönetiliyor Türkiye peki? Hayır, hayır, şu an nasıl bir yönetim var Türkiye'de?
Şu an tek başına Cumhurbaşkanımız tek başına.
Tek başına.
Tek başına mı yönetiyor? Yoksa MHP ile birlikte mi yönetiyor? Eskiden koalisyonlar vardı, günümüzde ittifaklar var. Koalisyonun adı değişti. İttifak oldu. Ne farkı var koalisyondan? Bugün ittifaktan çekilsin MHP, hemen AK Parti düşecek. Anında düşer. Koalisyonlarda da böyleydi. Koalisyonlar varken koalisyondaki parti çekildiği zaman, ki bunu biliyorsunuz AK Parti hükümetlerinden önce DSP MHP ve Anavatan Partisi koalisyonunda görmüştük. MHP o dönem çekildi ve erken seçime gidilme durumunda kalmıştı ki o seçim sonrası da AK Parti'yi doğurdu ve 20 küsur yıldır AK Parti başımızda. Demek ki koalisyonların adı bugün şey olmuş, ittifak olmuş.
MHP falan bunlar hiçbir şey yapmıyor herhalde.
Ha, Cumhuriyet İttifak. Cumhuriyet İttifak da.
Tam bu koalisyon değil mi abi?
Hayır, hayır koalisyon değil.
Bürokraside atamalarda kararının %95'inin Devlet Bahçeli MHP verdiği söyleniliyor.
Hayır, o diğerleri kime destek? Diğerleri kime destek veriyor? PKK destek veriyor, FETÖ'ye destek veriyor.
Benim söylediğime bir cevap verin abi, sonra o konuya da değiniriz, merak etmeyin.
Ama şu an Bahçeli Türkiye'ye destek veriyor. Türkiye Cumhuriyeti'nin Cumhurbaşkanı'na destek veriyor.
Şimdi abi ilk önce benim soruma bir cevap alayım.
Heh.
Şimdi dediniz ki koalisyon hükümetlerini gördük biz.
Heh. Heh, gördük.
2013'ten bu yana, hatta 2002'den bu yana bu iktidar tek başına mı yönetti sizce bu ülkeyi?
Evet. Evet. Tek başına değil, Cumhur İttifakı'yla beraber yönetiyor.
Tabii şu an Cumhur İttifakı ondan önce kimle yönetiyordu?
Tabii ki Cumhur İttifakı onu tek başına yönetiyordu.
Devletin içerisinde kimler vardı
Devlet.
Tarık çok önemli bir soru soruyor. Fakat amcamız kapatmış kendini. İttifak vardı. Cumhur İttifakı. İşte Cumhur İttifakı ile birlikte tek başına yönetiyordu. Hayır hayır. Tarık'ın ima etmek istediği, sormak istediği, daha doğrusu sorduğu kiminle gizli ittifak yapıyordu? Kiminle aynı yolda yürüyorlardı? Kimlerin alnı secdeye değiyor diye ne istediler de alamadınız demişti. Onu soruyor ama amcamız duymak istemiyor.
birlikte?
Kimler vardı?
Parti kimlerle birlikte kuruldu?
Ya onları geçin. Şimdi sizin ben şimdi sizin amacınızı ben düşünüyorum.
Nasıl? Yalan mı bu? Bu ülkenin meclis... Abicim ama bak bilgi veriyorum sana.
Bak altılı yuvarlak masa, altılı yuvarlak masa ne için kurulmuş?
Ben söylemiyorum ama. Abicim sen bunu söyle, ben anladım.
FETÖ'cüleri içeriden çıkarmak, Selahattin Demirtaş'ı içeriden çıkarmak. Yani şu an altılı masanın amacı FETÖ'cüleri dışarı çıkarmak ve tabii cezaevindeki
FETÖ'cüleri dışarı mı çıkarmak?
<laughs> Ya FETÖ'cüleri çıkarmak diye bir şey yok. Zaten FETÖ'cülerin, FETÖ'cü olanların elebaşları, en üst seviyedeki olanları kaçtı. Gittiler. Sizin sayenizde. Neydi bu? Hani var diye bir tane Ankara'da, ismi şu anda aklıma gelmedi. Şuraya koyayım ben onu, şu anda aklıma gelmedi. Hani Ankara'da tam darbe gecesi bir şeyler oluyordu, tutuklanmıştı da sonra birden sırra kadem bastı. Neydi ismi ya? Unuttum ya, aklıma gelmedi. Lanet olasıca. Yaşlılıkta böyle bir şey. İşte gördüğünüz gibi işte burada ismi yazıyor. İşte bu adamın kaçmasına kim vesile oldu? Ya da şu anda mevcut AK Parti iktidarında kaç bakanın Fethullah Gülen'le fotoğrafı var ya da onları desteklemiş ya da onlarla ilgili övücü sözler söylemiş. Var mı bir CHP'linin Fethullah Gülen'le ilgili övücü bir sözü, herhangi bir fotoğrafı var mı? Yok. Ama amcamız ne diyor? Fethullahçıları serbest bıraktırmak, Selahattin Demirtaş'ı serbest bıraktırmak. Selahattin Demirtaş niçin içeride? Ha? Ne yapmış Selahattin Demirtaş? Ha, Abdullah Öcalan'ı övmüş. Ya AK Partililerin Abdullah Öcalan'la geçmişte söyledikleri övücü sözlerin haddi hesabı yok. Bu konuda hangi AK Partili içeri girdi, yargılandı? Hı? Ya da ceza aldı? Var mı, biliyor musunuz bununla ilgili ceza alan, APO'yu övdüğü için, PKK'yı övdüğü için ya da şunu bunu övdüğü için ceza alan bir AK Partili var mı? Ya da FETÖ'yü övdüğü için ceza alan bir AK Partili var mı?
Yok.
Ve Selahattin Demirtaş'ı dışarı çıkarmak.
Abicim ben bir sorayım sonra sen söyle.
Ha, sor. Sor. Evet.
Benim sorularıma cevap vermeyeceğini biliyorum ama ben yine de soruyu soracağım.
Evet. Evet. Sor. Sor. Sor, evet.
Şimdi 2002 yılında bu AK Parti, siz AK Partilisiniz, iktidar olmuştu.
Evet.
Kimle iktidar oldu? Mustafa Şentop dedi ki, kendisinin kayıtları var, videoya da koyarız bunu. Mustafa Şentop dedi ki 17-25 Aralık sürecinde AK Parti ile cemaat küsmüş, böyle bir şey olamaz.
Yok, küsmemiş.
Kavga etmiş, zaten AK Parti cemaat kadrolarından kuruldu demişti.
Hayır, küsmemiş, küsmemiş. Hayır, hayır, mümkün değil, mümkün değil.
Mustafa Şentop dedi.
Mustafa Şentop'un kim olduğunu biliyorsunuz. Bir dinleyelim bakalım Mustafa Şentop'un burada hemen sözleri var. Direkt hemen videonun içerisinde. Biz de hemen anında şak diye kanıtları var. Mustafa Şentop AK Partili ve parlamentoda ve Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı. Şu anda hala o mu değil mi bilmiyorum. Çok takip etmiyorum ama bir dinleyelim bakalım ne demiş.
Şimdi cemaat dediğimizde kastettiğimiz, taban dediğimiz şey aslında cemaat AK Parti'yi destekliyor diyecek gibi AK Parti'den bütünüyle yalıtılmış bir yapı değil. Bunların zaten çok büyük bir kısmı AK Partili. Bizim teşkilatlarımızda görev alan insanlar. Biz cemaat tamamen böyle yabancı, hiç bilmediğimiz bir mahiyet, bir yapı değil. Yani biz çoğumuz oradaki arkadaşların büyük bir kısmıyla şahsi dostluklarımız, arkadaşlıklarımız var. Yine Hoca Efendi yeni değil, daha 70'li yıllardan beri işte kasetlerini dinleyerek, yazdıklarını okuyarak yetişmiş insanlarız biz.
Reis
O zaman neden Nurettin Nebati'nin Fethullah Gülen'le fotoğrafı var da kendisi şu an bakan?
ya şeyin de var, Kılıçdaroğlu'nda var, İmamoğlu'nda fotoğrafı var.
Ne? Kılıçdaroğlu'nun fotoğrafı var. Güzel. İmamoğlu'nun da var.
Kılıçdaroğlu'nda, İmamoğlu'nda var.
Anladım.
Bunlar
<laughs> Of of of. Abi Kılıçdaroğlu'nun var, İmamoğlu'nun var, benim var, senin var, AK Partililerin var ama suçlu kim? Hı? Suçlu kim? Suçlu yine biziz. Ya benim ne bir övücü bir tek satır lafım vardır, ne fotoğrafım vardır, ne makbule yemişliğim vardır. CHP'lilerde bilmiyorum, muhtemelen onlarda da yoktur ama hiçbir CHP'linin Fethullah Gülen'le tek bir satır karesi yok ya. Tek satır övücü lafı yok. Ama abimiz diyor ki hepsinin var. İmamoğlu'nun var, Kemal Kılıçdaroğlu'nun var, Meral Akşener zaten sabıkalı FETÖ'cü diyorlar onlar. Peki ya siz? Şentop'u duymadınız mı ya? Şentop takır takır çatır çatır itiraf etmiş. Söylemiş FETÖ'yü nasıl desteklediklerini, FETÖ'yle aslında AK Parti'nin hiçbir farkı olmadığını itiraf etmiş. Ama gel de bu amcaya anlat.
kime hizmet ettiğini biz biliyoruz.
Birileri bizi görür de bu sorduğumuz soruların gerçeklere işaret ettiğini fark eder diye biz burada bir mücadele veriyoruz aslında.
Tabii ki.
Yoksa bu abinin fikirlerinin değişebileceğine
Tabii yok, çok iyi şey yapıyorsun. Ya kimisine göre bak, açık söyleyeyim abi. Doğru. Ona unut. Değişmez.
böyle bir şey zaten ben ummuyorum.
Yok, yukarıdan Mehdi insin. Bak Allah çarpsın yukarıdan peygamber insin bir tane. Hani yeni ilanlar olsun.
Ya o biraz şey olur. Dine de uygun değil zaten bu söylediğim.
Yok, dini uygun değil. Yok, ben açık konuşayım.
Yani yok şöyle diyelim. Hazreti Peygamber.
İnsin desin ki tamam de insin desin ki desin kardeşim desin bu yanlış. Yine der ki yok abi bu doğru. Hani bunu hiçbir şekilde gökten diyorum ya.
Ya böyle bir adam insin gözünün önünde desin ki bu yanlış, yine hiçbir şekilde çeviremezsin.
<laughs> Aynen öyle. Ya bugün Hazreti Peygamber zuhur bulsun. Yüce Rabbim indirdi. AK Partililere dedi ki böyle böyle dedi, yanlış dedi. Emin olun peygambere inanmazlar. Ya da Mehdi insin hadi. Biraz daha absürt bir şey söyleyeyim. Mehdi insin desin ki ben Mehdi'yim, bir de uçsun ha böyle havadan süzülsün uçsun. Gözlerinin önünde görsünler. Tıpkı bu arkadaşımızın dediği gibi emin olun inanmazlar. Derler ki FETÖ'cüsün sen, PKK'cısın sen derler. Vallahi derler, billahi derler. Bu kadar beyinleri yıkanmış, bu kadar böyle bakıyorlar. Asla kim gelirse gelsin, kim ne derse desin inanmıyorlar. Ya Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan daha ne desin? FETÖ'ye verdikleri destekten ötürü daha ne desin? Ya ne istediniz de alamadınız diyen Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan değil miydi ya? Bundan daha öte kanıt mı var? FETÖ'ye yardım ve yataklık yapma suçu değil midir bu? Başka söz yok aslında. Her şey ortada, her şey açık. Sadece görmek ve anlamak lazım. Belki de görüyorlar ama anlamak istemiyor da olabilirler.
Böyle mucizevi bir olay olsa bile diyor.
Anladın mı? Adam gelir tabii 80'ler 90'lar olayını söyler abi. Kuyruk oluşuyor falan muhabbetini söyler. Ekonomi mükemmel der. Telefon olayını falan açır. İşte klasik abi bunlar hep duyduğumuz şeyler, anladın mı? Hani vallahi çok sıkıldık.
Aynen, zaten aldığımız ana parayı ödeyeceğiz şu an.
Evet.
30 bin lira aldığımız parayı 100 bin falan
Normalde evet.
Ne düşünüyorsunuz peki bu gelişme
ödüyorduk. Ya kalkması
Daha yani güzel
hakkında öğrenci olarak?
tabii ki iyi oldu.
oldu tabii ki.
Faiz falan diyorlar. İşlerine geldiği zaman faiz farklı konularda olmuyor. Haram diyorlar falan ama öğrenciye geldiği zaman direkt enflasyon oranıyla çarpıyorlar. Ya enflasyon işte haberlere çıkıp şey diyorlar, çok düşük falan diyorlar ama mesela öğrenciden ya da farklı şeylerden almaya gelince çok yüksek gösteriyorlar. İyi oldu kalkması.
Hakikaten ya. İkiyüzlülük değil mi ya? AK Partililer ya, MHP'liler, ülkücüler, vatanseverler. Bu bir riyakarlık değil mi ey Müslümanlar? Bu bir ikiyüzlülük, riyakarlık değil mi? Hem faiz haram diyeceksiniz, sonra öğrencilere verdiğiniz kredinin faizini katlanarak isteyeceksiniz öğrencilerden. Günah be, vallahi haram be, ayıp be. Ayıp be, iş adamlarının, Mehmet Cengiz'in birçok iş adamına kıyak yapacaksınız, vergi borcunu sileceksiniz ama öğrencilerin kredi borcunu çatır çatır alacaksınız. Vicdan yok mu ya sizde? Vallahi merak ediyorum ya AK Partililer. Hiç mi vicdanınız yok? Hiç mi sızlamıyor ya? Bütün bu alanlara bakınca hiç demiyor musunuz? Ya galiba ayıp oluyor ya. Vallahi biraz zalimlik oluyor gibi falan hiç aklınızdan geçirmiyor değil mi? Geçmiyor değil mi? Yazık yazık yazık. Alayınız, bütün AK Partililer, AK Parti'ye oy verenler bugün yaşanan bu musibet durumunun ortaklarıdır. Suç ortağısınız. İşlenen her suça verdiğiniz oylarla her günaha ortaksınız. Ben bunu söylemiyorum. Bana vicdanım ve aklım bunu söyletiyor.
15 Temmuz yaşandıysa bunlardan birinin sorumlusu da mevcut hükümet. Çünkü FETÖ'ye ne istediğinizde alamadınız diyen bütün her tarafa sızmalarına vesile olan kozmik odaya kadar girmelerine sebep olan bir sebep olması lazım. İşte bu sebep suçsa, günahsa bütün AK Parti'ye oy verenler, Erdoğan'ı destekleyenler alayınız, hepiniz ortaksınız, günahkarsınız. İster kabul edin, ister kabul etmeyin. Bu gerçek. İstediğiniz kadar mazeret uydurun. Mazeret uydurmanız sizi temize çıkarmaz. Nokta. Röportaj arkasında burada kesiyorum arkadaşlar. İstiyorsanız videonun devamı Sen Ne Dersin kanalında, eğer izlemediyseniz girip izleyebilirsiniz. İzlediyseniz de ibreti alem için girin bir daha izleyin. Bundan sonraki videolarda, bundan sonraki röportaj arkalarında görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.